Heyecanlı bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Londra'daki Silverstone yarış pistindeyiz ve bu yarışta bakalım galip kim gelecek? İki tur atacağız. Ana pistte, dış pistte ve iki turda iç pistte atacağız. Bakalım kim galip gelecek. Scania var, Volvo var, Renault var. Bir de yine Scania var. Tabi bu araçların içlerinden bambaşka şeyler çıkabilir. Hadi o zaman. Ne diyorsunuz? Gidiyoruz mu?
Hadi bakalım. Ver kornayı çıkalım.
Hayırlısı be abi.
Tamam.
Korkma.
bir, iki, üç, başla. Oğlum el freni çekik. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Oğlum el freni çekikmiş ya. Vah be.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Aga be. Aga be.
Abi Kerem'e bak Kerem'e. Kerem bak gidiyor.
Bir kalktım kimse yok. <laughs>
<laughs> Oğlum el frenine gittik ya la. Ali. Yapıştır.
Abi çok güzeldi ya.
Hadi. <chuckles>
Bir kalktım arkamdan kimse gelmiyor. <chuckles>
<laughs> Bu arada arkadaşlar isimleri kapatmıyorum burada. Çünkü isimleri kapatmamamın nedeni kimin önde kimin arkada kaldığını görün diye. Şu anda yapıştırdık.
Aynen ben de.
Gidiyoruz. Bu arada
En önde ben <unintelligible> olduğum için bende kapalı. A! <chuckles>
Aa, bu arada şeyler, takipçilerimiz falan vardı. Onlara da buradan selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Şu Phoenix abi o, o ne o nasıl gidiyor lan?
Abi Mercedes'e bak Mercedes'e. O!
Ya ben drop yedikçe beni geçecekler ya.
Bu kesin bayağı
Aha drop yiyorum.
Ben de drop yedim şu an. Drop yedim ben de.
Aha geçiyor Mercedes. Mercedes'e bak lan!
Oğlum o nasıl gidiyor araba?
<chuckles> Ananı avradını gidiyor adam. Bu bayağı Bunda bence iki üç tane motor var bunda bence.
Lan içimden geçecek az kaldı. Abo!
iki üç tane motor ne lan?
Phoenix ne yapıyor?
Ne bileyim tek motorlu bir şeydi bu.
<laughs> Kenan neredesin?
Şu an
Kanka ben yüz elli ile geliyorum. yüz elli geçmiyor benim.
He.
Adamı hayretler içinde izliyorum şu anda gidiyor la. Arkasındaki havalandırma kanalından belli zaten bunun ne olduğu. Uçak motoru var bunda.
<laughs> Adam jet ya.
Keremciğim nasılsın?
bir sıfır.
Oğuzhan sal beni.
<laughs>
Abi yani çok ilginç değil mi ya?
Oğuzhan.
Adam nasıl geçti? Ben çok hayretler içindeyim yani.
Ya iki üç tane drop yedim başlangıçta.
Ben şok.
Onlar yüzünden şu anda Oğuzhan beni geçiyor.
Oğlum ben başlangıçta kalkamadım ya.
İçimden geçiyor. O çok güzeldi.
Aa benim tır kayıyor. Yanlıyorum şu anda.
Kay kay sen kay. Sen kay.
Kar yağıyor değil mi sizde de?
Ben bende yok.
Bende de yok.
Abi hile var burada. Ben ne dedim size, hepinize kar açın dedim yağışı.
Ben de yağıyor.
Ama ben save değiştirdim ondan yaptım ya.
Oo Kenan, bunlar hile yapıyor. Aga be ben...
Abi
Yapsınlar abi. Benim tır
Oğlum
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
yüz elli geçmiyor abi.
o değil, ben viraja girdiğim zaman sağ şeritten sol şeride kadar kayıyorum.
Hem He. Benim araç da kayıyor bu arada. Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bizi boş ver de öndekine de kafayı. Öndeki fark açtı bana. <laughs>
Abi öndeki acayip bir şey. Yani anlamadım onu. O nasıl gidiş öyle ya? Kerem'le dört yüz metre var aramda. Oğuzhan'la altı yüz metre. Oha, açıyor lan arayı.
Eee, bu takmış Volvo bey şeyini, motorunu, buru buru.
Evet, buradan Gökten'e selam olsun.
La ben niyeyse Kudret'ten kaçtım gelirken ya.
Evet, tamirhanede duruyorum.
Psikolojik olarak
Ve sizi bekliyorum.
Daha gitmedin ki neyin havasını yapıyorsun? Arkanda görüyoruz seni. Allah Allah artiste bak.
Al al al.
<laughs> Daha durmadım ki falan. Çıldıracağım, çıldıracağım. Geliyorum, geliyorum. on dakika sürüyormuş iki tur.
Geliyorum.
Onu da öğrenmiş olduk. Ya on dakika, aynen on dakika diyelim biz buna.
Evet, tamirhanede geldim.
Peki tamira, tamirhanenin orada bir kaza yapmam yok mu?
Olsun.
Bak iyi izle.
Aha vallahi tam onu diyordum. Oğuzhan da yaptı, ben de yapıyorum.
İyi,
<chuckles>
Oo, oğlum ben ne güzel.
iyi izleyin beni, beni iz, izleyin bak.
Evet, bu benim zirve duruşum.
Şimdi bak şimdi bak. Bak şimdi bak.
Evet, Levent abi geliyor.
Bak.
Levent abiye bak şimdi.
Geliyor yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir zıplayış.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Oğlum o kadar da o kadar da iyi olmuyormuş.
Peki bir şey söyleyeceğim. Benim tır niye böyle durdu lan? Şuna bak. Birincilik bekliyorum yemin ederim.
<laughs> Oğuzhan o nasıl bir duruş ya?
Harbiden bu nasıl bir duruştur ya?
Allah aşkına o nasıl bir duruş? Tam iç piste gidelim şimdi.
Çıkmıyor.
İç, iç piste bir gazlayalım. Şimdi ikinci yarış için araçlarımızı dizdik ve e, iç piste yarışmaya devam edeceğiz. Hemen şöyle haritadan da göstereyim unutmadan. Londra'da bulunan e, Silverstone pisti burası eklendi. Buraya gelip oynayabilirsiniz. Sunucuların en altında bulunuyor kendisi de. Bunu da söylemiş olayım. E, evet, hazır mısınız?
Hı hı.
Evet, hazırız.
İlk, yine iki tur. Birinci olan bu çizgiyi geçen kazanır.
Tamam. Tamam.
Ee, o zaman bir, iki, üç, başla. Evet, direksiyon seti olanlar kendini belli ediyor Kenan.
Aa, ben ortadaki toprak yoldaymışım. Araç niye gitmediğini anladım.
Devam, devam, devam.
Benim araba yüz elliden sonrası kesiliyor ya.
Niye ya? Sen niye öyle bir sıkıntı var o arabada?
Bilmiyorum, Onur'un save'iyle alakalı olabilir bu arada. Kesildi mesela şu an.
Şu içimdeki Scania'dan dolayı yolu görmüyorum. Önümde Volvo var, şu an sen varsın, görmüyorum yine. De göreceğim birazdan inşallah.
Oo.
Çok kayıyor, ne güzel ama.
Ay.
<laughs> Oğuzhan drift atıyor.
Ay. Ay.
Çok güzeldi be.
Kerem nasıl oldu ama?
Çok güzeldi.
Ben bir yirmiye gider gibi oldum. Oğlum ne oluyor lan?
Direksiyon seti, direksiyon seti çıktı benim.
Abi ne güzel girdim.
Sıkıntı yok. <chuckles> Oğuzhan yatmış olabilir ama ben hâlâ hayattayım.
Hiç devam edin, ben öldüm. Kenan abi arkandayım, öldüm.
Eee, Levent abiyle ben yaşıyoruz.
Vallahi. Evet evet.
Evet, sizi sıfır kamerasından izliyorum.
Ben ikinciyim. Şu an Kudret birinci.
Ben üçüncüyüm, beni geçecekler ama.
Ben vites hatası yaptım orada ya. Dörde atmadım arabayı. Araba bayağı boğuldu. Şu an Scania benden daha hızlı gidiyor.
Ve dördüncüyüm artık. Yasin Umut geçti.
Ben devam ediyorum.
Yasin! Yasin!
Ya benim yatacağım belliydi zaten ya.
Yasin! Şşt!
Hadi abi.
Yol ver yol! Şşt!
Aa, drop yedim.
Yol ver!
Abi drop yemiyorum.
Adamsın. Yasin de Yasin de drop yedi.
Şey kaydediyor ya otomatik. Kaydettiği zaman du kasıyor oyun ya.
Hadi, hadi Scania, hadi Scania.
Kafayı yiyeceğim.
İki kişiyi eledik hadi.
F yediye geçiyorum ben.
Aga be.
Bence gitme gitme gitme.
Gitmeyeyim mi?
Bek bekle orada. Yok yok bekle.
Selektör yaparız sana ya.
Ananı avradını taklattım.
Aha! Bas, bas, bas.
Ananı avradını. Düzelir misin? Düzelmedi be.
Durur aheste,
Düzelmedi be.
Başaramadım.
Ah be.
maksat muhabbet olsun.
Olmadı ya.
<laughs> Önünden geçiyorum bir de.
Başaramadım.
Nispet yapar gibi önünden geçiyorum bir de.
Başaramadım.
<laughs>
Kim kazanacak? Kim kazanacak? Çok merak ediyorum şu an.
Birinciyim.
Kerem bas Kerem. Seni tutuyorum Kerem. Hadi.
A, dönmüyor.
Hadi. Hadi.
Dönmüyor.
Yapabilirsin. Yapabilirsin. Yapıştır. Çok iyi, çok iyi.
Tokyo Drift.
Kerem'in...
Evet. Heh.
Hadi Kerem, hadi yaparsın. Hadi.
Janissary peşimde hâlâ. Onu da elemem lazım abi. <chuckles>
İnşallah şeyden çıkmazsın. Kenan'a ne oldu? Elendi mi Kenan?
O da ya.
Oğuzhan'la beraber yattı o.
Aynen.
Biz beraber uçtuk ya.
Ya çok güzel uçtuk ama.
<giggles> Hadi Levent abi sen at.
Aha kayboldu. Görmüyorum artık. Evet gidiyor şu an.
Ya yat lan orada. Yat lan orada Janissary. Yatmadı be.
Ke yatmadı be.
İkinci
Kaybettin Kerem.
Kerem önünü kırayım onu. Önünü kes keseyim Kerem.
Kerem kaybettin.
Dönmüyor.
Sal Kerem. Sal bırak.
İyi yanladım ama ha.
Aynen. Gel yanımıza gel. Sal gitsin. Gitti o.
Neyse ben şerefli ikinciliğime gidiyorum hadi.
Şerefli ikincilik.
Şerefli ikinciliğime.
Şerefsiz de olabilirdi. <laughs>
Evet, hile yapabilirdim.
Evet doğru.
Selamünaleyküm, ben geldim.
Selam aleyküm.
<unintelligible>
Evet, helva ye- yemeye geldim.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Güzel mücadele verdiğimi düşünüyorum.
Doğru.
Evet.
Videomuzu isterseniz tamamla bitirelim mi? Ne diyorsunuz?
Evet, bitirelim.
Bitirelim, ikinciyim zaten. Daha buradan sonra bir şey yok.
Tamamdır. Güzel bir videoydu, ilginç bir videoydu. Böyle bir şey denemiş olduk. Umarım mutlu olmuşsunuz, keyif almışsınızdır yarışlardan. Bilmiyorum, belki kat atıp o heyecanlı yerlerde belki montajlayıp araya bir şeyler yapabiliriz. Ee, onun haricinde pek de bu videonun da montaj beklemeyin ama çok güzel montajlı videolar gelmeye devam edecek. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz kendi ekibim olarak. Yani Oğuzhan olsun, Kerem olsun, ben, yani üçümüz çok güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz sizler için. Ee, biz izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. Ee, Kenan'ı da unutmamak gerek. O da baş tacı. Ee, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.